Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın ilk videosu bu. Hearts of Iron'da Osmanlı'yı kurmaya çalışacağız bugün. Hemen başlayalım. 1936'dan başlıyoruz. Better Turkey DLC'sini indirdim. Onun için burada Osmanlı kurabiliyoruz ama kurmaya çalışacağız. Evet, oyunumuz açılıyor. Şimdi durumumuz sıkıntılı bir durumdayız. İkinci Dünya Savaşı'na yeni yeni giriyoruz. Bir yandan Sovyetler boğazlarımızı istiyor. Bir yandan Almanlar belirli bir yıldan sonra sınırlarımıza dayanacak. Tarafsız kalmaya çalışacağız. Bu hem bizim ekonomimizi zorlayacak hem de diplomasimizi zorlayacak. Ve Osmanlı'yı kurmak aynı zamanda daha zor. Çünkü Osmanlı'yı kurarsak Almanlar yakın bir yıldan sonra buraları isteyecek ve Almanlarla birlikte savaşa gireceğiz. Dolayısıyla müttefiklere girmiş olacağız. Yani sıkıntılı bir şey olacak. Evet, buradan. Better Türkiye'nin atölyede modu da vardı. Onu indirdim ama bir şey oldu. O açılmadı. Onun için bu şekilde yapacağız. Şimdi buradan şu yolu yapmamız lazım. Eğer atölyeden modu indirirseniz daha kolay oluyor. Ay, daha zor oluyor. Onda bayağı bir şey var. Ama atölyeden mod indirmeden böyle yaparsanız daha kolay oluyor böyle. Şimdi bizim amacımız şurayı seçip bu şekilden gitmek olacak. Hemen başlayalım onun için. Burada ilk başta bir boğazlarımızı kendimize almamız lazım. Hemen araştırmalar yapalım. Kamyon çok önemli. Lojistik anlamda bizi savaşlarda en fazla taşıyacak olan şey kamyon. Şuradan bütçemizi de çok zorlamayacak bir şey seçmemiz lazım. Tank. İlk başta sivil fabrikalar basalım. Bunu tek bir seride de yapamayabilirim. Yani ikinci bir part da gelebilir ama büyük ihtimal ikinci part gelecek. Her yere basalım bunlar. Şu an sadece bir tanesi çalışıyor ama neyse, boş yere basmayalım. <clears throat> Ekonomik anlamda sıkıntılıyız. İstikrar anlamında sıkıntılıyız. Yani durumumuz bayağı kötü şu anda. Zaten yeni kurulmuş bir ülkeyiz. Onun için de ayrı bir güçsüzüz.
Burada bu ne? Demir galiba. Ha, krom. Krom madenleri açabiliyoruz. Bunları zamanla aşacağız. İstikrar anlamında evet kötüyüz. Şu an buraya bir polis güçlerini salarsak eksi 35 atıyor. Tamam, buraya bir polis güçlerini salalım. Bir dakika, şu ticareti ayarlamam lazım. Nereden yapayım? Sovyetlerden ben çok bir şey almak istemiyorum. Çünkü şu an onlarla ilişkilerimiz çok kötü. İngiltere'den filan alalım. Onun dışında zamanı biraz arttıracağım. Video büyük ihtimal ya yarım saat ya 20 dakika olacak. Çünkü çok uzun olursa kimse izlemez. Evet, manpower'ımız da çok sıkıntılı ama artıyor galiba. Aynen, bir şeyler oluyor. Şu anlık öyle bekliyoruz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Divizyonlarımızı bir atayalım. Burada doğu bölüğümüz var.
Toparlanın!
Doğu bölüğü biraz sıkıntılı bir bölük. Şu şekil yapalım. Yani kimse yok doğu bölüğünde.
Hazırım.
Burası en önemli bölüklerden biri olacak.
Baş üstüne efendim.
Çünkü direkt Sovyetlerle sınırımız var. Bir savaş olursa buraya destek gelsin. Şimdi şöyle bir sıkıntılı bir durum var. Eğer Montreux Sözleşmesi'nde Sovyetlerden alacağız. Eğer alırsak Sovyetler bize savaş açma olasılığı da var. Eğer açarsa sıkıntıya gireceğiz. Yani seri direkt bitme ihtimali bile var.
Emredersiniz efendim.
Çünkü bu güçle yenmemizin neredeyse imkanı yok. Mesela Montreux Sözleşmesi neden önemli? Birincisi buraya asker koyamıyoruz. Burası askersizleştirilmiş bölge. Buradan ticaret yapamıyoruz. Ve Sovyetler buradan beleşe geçiyor. Onun için çok önemli Montreux Sözleşmesi. Şurada çok bir bölük yapmamıza gerek yok. Çünkü burada bir savaşa girmeyeceğiz şu anda. Asya'da da Çin bölünmüş. Better Turkey DLC'sinde ekstradan Bulgaristan ve Yunanistan'a da şeyler geliyor. Yani şu an öyle boş boş bekliyoruz. Bir tarihi fullleyeyim. Evet. İsyanlar çıkmaya başlıyor yavaştan ve bu sıkıntılı bir şey.
Bunu yapmamız için şundan lazım ve bu, evet, savaş desteğimiz eksi 95. Evet, evet dediğimiz şeyler oluyor. The Soviet Union oppose for over of start its bir şeyler diyor. Ben buna Türkçe ama indirmiştim ama bir şeyler oldu. Gitti, onun için İngilizce oynayacağız. Yanlış bir şeye bas. Tamam. Onu da. Evet, Montreux Sözleşmesi şeyimiz oldu. Şimdi bu yoldan gidersek işte burada bayağı yol var ya yine. Yani Osmanlı dışında yol var. Bayağı. Ama biz şu anda Osmanlı'yı yapacağız. Onun için şu şekil İş Bankası'na entegre et diye bir tane event var. Onu yapmamız lazım. Sabondus. Vallahi bir şey. Evet, yanlış bir şey yaptık galiba ama şu anda çok önemli bir şey yok. Tamam, İstanbul'a ordu koyamayacağız maalesef. Yapamıyoruz. Ama Osmanlı'yı kurunca büyük ihtimal olacak diye düşünüyorum. Bunu yapmamız için şunu bir yapalım. Sonra onun dışında buradan Alman bilim adamlarını çağırabiliyoruz. İtalyan bilim adamlarını çağırabiliyoruz. Ülkemizin gelişmesi için bunlar önemli şeyler. Bunları bir çağıracağız ilk başta. Evet, isyan gitgide artıyor. Bunu nasıl durduracağım hakkında hiçbir fikrim yok. Evet, bayağı artıyor yani. Çok sıkıntılı bir şekilde artıyor. Bir dakika, 2 dakika durdur.
Evet, tekrardan geldim. <coughs> Şimdi araştırmaları yapmamız lazım. Burada zırhlı bir kamyon var. Onun dışında hava kuvvetleri de önemli bizim için. Belirli bir güce ulaştıktan sonra nükleer bomba geliyor ve bombardıman uçağı olmadığı sürece onu atamıyoruz. Onun için önemli. Şimdi başlayalım. Evet, artık açabiliyoruz. Şimdi Sabahat Paktı'nı yaparsak geçmişte olduğu gibi burada bir ittifak topluyoruz. Yani tamamen ittifak olmuyor da yani birbirimizi destekliyoruz. Balkan Paktı da var ama onu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Buradan Hatay'ı da alabiliyoruz bu arada. Aslında şu isyanı şu şekilde arttırabiliyoruz. Ay, düşürebiliyoruz. Yani ne yapabiliriz? Şu an direkt Osmanlı'yı da kurabiliriz. Video çok uzar. O zaman bu part Hatay'ı alalım. Evet, şuradan Sabahat Paktı'nı yapalım. Onun dışında. Hayda. Evet, Sabahat Paktı'nı yaptık. Bunu yapamıyoruz. Ha, tamam. Buraya kadar ilerlememiz lazım. O zaman direkt şuradan başlayalım.
Şuradan tank, evet, üretemiyoruz. <clears throat> Durumumuz gerçekten kötü. Şuralara Tülamaş, Kecit, şuradan Tülamaş yap. Tamam, şimdi buradan sanayicileri yapalım ki daha fazla ticaretimiz artsın. Onun dışında evet, şu an 2. Dünya Savaşı'na gerçekten yaklaşmaya başladık. İtalya Etiyopya'yı alıyor. Almanya Rhineland bölgesini tekrardan askerleştirmiş. İsyanlarımız artıyor bizim de, çok kötü bir dönem. Evet, Yunanlar şu an İstanbul'a şey yapmışlar ama.
Hazırım komutanım.
Evet, aktaramıyoruz. Ve İspanya iç savaşı çıktı şu anda. Eğer tarihsel oynuyorsanız milliyetçiler kazanması lazım bu savaşı. Kuyruklu yıldız uçak yaptık. Uçak yaptık yapmasına ama üretemiyoruz. Yani öyle sıkıntılı bir dönemdeyiz. Hayda dur. Hayır, şunun İngilizce olması çok sıkıntılı bir şey. Demokrasi artı 15 artıyor. İkisinde de ama art. Change popularity of %7 artıyor. Bizim politik power. Allah Allah, yaptık bir şeyler. Şu an tarafsız partinin daha fazla artması lazım. Yani tarafsız parti ayda. Evet, şu an tarafsız partinin artması lazım. Yoksa çok sıkıntılı olmaya gideceğiz yani. Bunu yapmamız için ne lazım?
Yapacak hiçbir işimiz yok. Yapacak hiçbir çaremiz yok. Demokratik şey artacak. Tarafsızlıktan çıkıyoruz büyük ihtimal, aynen. Hatta iç savaş bile çıkabilir. O durum çok kötü bir durum. Yani iç savaşın çıkmaması lazım. Ama hükümetin değişmesi şu İstanbul olayını da çözer. Yani bir yandan iyi, bir yandan kötü. Hayır. Şu an ne oluyor hiçbir fikrim yok. Van Kürtlere mi veriliyor? Anlayamadım. Şuna tıklasam mı? Şu an ne oldu hiçbir fikrim yok. Yani bir şey olmadı. Sıkıntı yok. Evet, şu an sadece 2 adet parti var. Onun dışında isyanlar da çok kızışıyor. Bayağı sıkıntılı. Van özellikle. İsyanlara bakmamız lazım da isyanlara bakın. Ha, yapabiliyoruz. Araştırmalar önemli. Araştırmalar neden önemli? Ülkemiz güçlenip ticari anlamda zenginleştiği zaman bir sürü şey üretebileceğiz. Onun için bayağı. Bir dakika şu an. Evet, şu an çok sıkıntılı bir yerde. Ya Cumhuriyetçiler ya Republic kazanacak. Şimdi bu bizim eventleri de etkileyecek. Yani Osmanlı yapmak için ne lazım? Aslında bir dakika ya. Evet, büyük ihtimal evet. Osmanlı'yı kurmak için bu lazım. İç savaş çıkabilir şu an. Evet, ülke Republic of Türkiye oldu.
Bu nedir? Bu ne? Evet, Osmanlı'yı kurmaya... Eğer tahmin ettiğim şey olacaksa bir yandan ülke bölünmeye falan başlıyor. Evet. Hindenburg kazası yaşanmış. Evet, Mustafa Kemal Atatürk vefat etmiş. Şunda Japonlar Çin'e mi saldırıyor? Şu an 2. Dünya Savaşı'nda değiliz, hala başlamadı savaş. Ama yavaş yavaş sıkıntılı şeyler olmaya başlıyor. Evet, video 20 dakikaya ulaştı. Videoyu birazcık daha uzatıp direkt tek partta Osmanlı'yı da kurabilirim. Aslında direkt Osmanlı'yı kurup bıraksak ikinci partı atsak. O da olabilir. Bu ikisini de yapacağız zaten. Yapacağız bunları. Evet, bir dakika şimdi. Bu nedir? Osmanlı'yı kurmamız için bunları yapmamız lazım. Bak, yapabilirim, evet, şunu yap. Şunu da yapacağım. Hayda. Ülke iyice karıştı bu arada şu an. Ülke çok kötü karışmaya başladı şu an. Onun dışında askerimiz değil de biraz fabrika açalım. Nazilli Kalikov finans şirketi açalım. Şunu yapalım. Başkalarına ihtiyacımız yok. Kendimiz yapalım. Evet. Artık 2. Dünya Savaşı başladı gibi. Japonlar saldırılara geçti. Onun dışında Almanlar Avusturya ihlak etmedi. O biraz sıkıntı. Bazen oyunda gerçek tarih dışında da şeyler olabiliyor. O biraz kötü bir şey ama.
Şu an bizi dünyada hiç seven ülkeler yok. Yani yine yapayalnız. Üretim. Yani şu an hiçbir şey üretemiyoruz. Biraz ticaret yapmaya çalışsak diyeceğim. Yok. Hayır, ticaret de yapamıyoruz. Mecbur bir şekilde ya sınırlarımızı geliştireceğiz. Mesela Irak'ta petrol var. Aslında Sovyet toprakları çok bereketli topraklar ama oralara girmek zor. Yunanistan, Bulgaristan filan da iyi aslında. Evet, şunu da yapmamız lazım. Almanlar hala Avusturya'yı almadılar. Evet. Almanlar Avusturya'yı ihlak ettiler şu an. Page in the World'u yaptığımızda büyük ihtimal evet. Artık buralar açıldı. Yani şunu da yaptığımız zaman burayı da açtıktan sonra açıldı. Osmanlı dışında buradan miğfer güçlere katılabiliyoruz. Sovyetlere katılabiliyoruz. Sonra burada Balkanlarla ilgili bir event var. Burada ya Balkanlarla ittifak olup birleşebiliyoruz ya da saldırabiliyoruz yani. Burada Sovyetler şey yaparsak Onun dışında burada müttefik güçler var büyük ihtimal. Ve burada Osmanlı yolu var. Bu yolu kullanırsak sınırlarımız bayağı bir genişliyor diye biliyorum. Avrupa'da bayağı şuralara filan girebiliyoruz. Böyle Mısır'ı filan <clears throat> beleş alabiliyoruz. Evet, sıkıntılı şeyler, tahmin ettiğimiz şeyler oldu. İç savaş çıktı. Bu iç savaşı nasıl yeneceğiz hiçbir fikrim yok. O zaman bu video part 1 olsun çünkü bu iç savaşı yenmek biraz zor olacak. İç savaşı yendiğimiz videoda part 2 olur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. O zaman part 2'de görüşürüz.